Merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldin. Bugün size kısa süre içerisinde, yaklaşık bir ay kadar kısa bir süre içerisinde yirmi iki kilo verdirecek, cayır cayır yağlarınızı yakarak tüm beslenme alışkanlığınızı kökünden değiştirecek muhteşem bir tarif hazırladım. Bu detoks ile kilo vermeyen hiçbir arkadaşımız kalmayacak. Lütfen videomun sonuna kadar izleyerek videomda anlattığım her şeyi birebir uygulamaya özen göster. Eğer bu dediklerimi tamamıyla yaparsan inan bana artık sen de çok daha zayıf birisi olacaksın. Dilersen videomuza başlayalım. Evet, öncelikle ilk malzememiz tarçın olacak arkadaşlar. Tarçından hemen şöyle yarım tatlı kaşığı kadar boş bir kasemin içerisine aktarıyorum. Tarçın hem kan şekerini dengeler, aynı zamanda gün içerisinde bizlerin ani açlık krizi geçirmemizi önler. Kilo verici etkisi vardır ve yağ yakıcı etkisi vardır arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız da kalp çarpıntısı da yapabiliyor yalnız. Bunu da söylemek istiyorum. Lütfen tarçın kullanırken ölçülerine dikkat edelim. Herhangi bir alerjiniz varsa lütfen tarçın kullanmayalım. Tarçınımızı hemen aldık. Bir diğer malzememiz ise arkadaşlar bal kullanacağız. Balımızın kesinlikle doğal bal olması çok önemli. Biliyorsunuz ben yaklaşık bir buçuk yıldır her zaman bu balı kullanıyorum ve doğal olduğunu tamamıyla biliyorum arkadaşlar. Ee, isterseniz bu balın da açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Hemen içerisine bir tatlı kaşığı bal ekleyeceğiz. Tarçınımızın üzerine bir tatlı kaşığı bal ekleyeceğiz. Balın burada doğal olması neden bu kadar önemli? Çünkü doğal bal vücutta depolanmaz arkadaşlar ve asla ama asla vücutta bir e, kilo alışı yapmaz. Doğal bal aksine vücudumuzda bulunan zararlı yağların vücudumuzdan atılmasını kolaylaştırarak kısa süre içerisinde kilo vermemizi sağlar. Şimdi tarçın ile balı homojen bir kıvam elde edilesiye kadar karıştıracağız arkadaşlar. İyice tarçınımızla balımız güzelce karışmasına ihtiyacımız var burada. İyice karıştıralım balımızı. Bu karışımımızı uygularken arkadaşlar lütfen hamileler ya da hamile kalmayı düşünen arkadaşlarımız lütfen bu karışımı uygulamasınlar. Diğer arkadaşlarımız bu karışımımızı gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz. Sizler benim tariflerimin yanı sıra bu tarifleri yaparken yanında nasıl beslenmeniz gerektiğini de bana çok fazla soruyorsunuz. Ben artık haftanın belli günlerinde sizlere gün içerisinde neler yiyebilirsiniz, ben neler yiyorum, buna yönelik bir e, videolar çekmeye başladım ve bunları da kanalım içerisinde yükleyeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bu videolarımı da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane videosunu yükledim hatta. Sizler de göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi balımızı güzelce karıştırdık. Şimdi arkadaşlar kullanacağımız bir farklı malzeme daha olacaktır.
Bu da çörek otu. Çörek otu biliyorsunuz ki Peygamber Efendimiz de söylediği gibi her derde devadır. Harika bir şekilde kilo verdirici etkisi vardır. Bunun yanı sıra arkadaşlar çörek otu ciddi derecede de ödem atıcı etkiye sahiptir. Kullandığınız takdirde cildinizde, saçınızda da inanılmaz bir değişim fark edersiniz. Çörek otumuz gerçekten birçok faydası vardır ki bugün çörek otu mucizemizden de yararlanacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı çörek otumuzu da karışımımızın içerisine aktardık. Şimdi bu karışımımızı yine homojen bir kıvam elde edesiye kadar iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Eğer çörek otunuz yok ise çörek otu yağı da kullanabilirsiniz. Yahut çörek otu tozu olabilir sizlerde. Onu da kullanabilirsiniz. Ancak karışımımızın içerisinde bal, tarçın ve çörek otu olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani bana lütfen tarçınım olmasa ya da balım olmasa diye sorular sormayın, muhakkak olması gerekiyor. Bu karışımımızın üçlü bir, e, güçlü bir detokstur bu. Üçlü malzemeyle harika bir şekilde detoks hazırlıyoruz. Ve sizlere şunu anlatmak istiyorum bugün. Sizler yediğiniz yemeklerden gerçekten sizlere hangi besinin faydalı olup olmadığını bilebilirsiniz. Kanalın içerisinde bulunan birçok tarif de sizlerin kendi bedeninizi daha iyi tanıdığınız için sizlerin karar vererek uygulaması gereken e, kürlerim vardır. Sizler kanalım içerisindeki kürleri, ben bu kürü yapabilirim, bu kürü uygulayabilirim, benim bu küre hiçbir alerjim yok, bu kürün içerisindeki hiçbir malzemeye alerjim yok, ben bu malzemelerin tamamını on gün, on dört gün boyunca içebilirim dediğiniz tarifi uygulamaya özen gösterin. Bu tarifimiz ise arkadaşlar yaklaşık on dört gün boyunca uygulanacaktır ve on dört günün sonunda ise yaklaşık yirmi kiloya kadar verdirecektir. Çok ciddi derecede bir kilo verişi sağlayacaktır. Lütfen bu tarifimi uygularken beslenmenize de dikkat edin ve bunun yanı sıra günlük minimum iki buçuk litre su içimine özen gösterin. Karışımımız şu an için hazır. Hemen şöyle arkadaşlar yaklaşık bir buçuk litre suya, bir litre kadar suya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstereyim. Yaklaşık bir litre kadar su kullanacağız. Hemen içerisine karışımımızı aktaralım ve karışımımızı iyice karıştırıyoruz. Şöyle size de göstereyim. Suyumuza iyice bunun karışmasını sağlayacağız.
Gördüğünüz gibi tamamı zaten dökülmeye başladı. Hemen hatta şöyle bir kaşık yardımıyla da iyice karışmasını sağlayalım arkadaşlar. Şimdi bu içerisine attık gördüğünüz gibi. Bu karışımımızı yaklaşık on dakika boyunca dinlendiriyoruz arkadaşlar. Ağzını kapatıyoruz ve yaklaşık on dakika boyunca bu karışımımızı dinlendiriyoruz. on dakikanın sonunda bu karışımımızı bir gün boyunca akşama kadar afiyetle içiyorsunuz arkadaşlar. Bir gün boyunca afiyetle tüketebilirsiniz. Altındaki dibindeki karışımı arkadaşlar eğer ki dibine çökerse bu şekilde bir kaşık yardımıyla lütfen tamamının çözülesiye kadar bu işlemi karıştırarak devam ettirin. Şimdi sizlere şunu da söylemek istiyorum. Bu karışımı kullanırken bunun yanı sıra nasıl beslenebilirsiniz? Gün içerisinde sağlıklı bir kahvaltıyla başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sabah uyandığınızda öncelikle bir filtre kahveye, ben şimdi sizlere uygulamasını da hemen göstereceğim. Bir filtre kahvenin içerisine yaklaşık yarım tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyerek güne çok enerjik başlayabilirsiniz. Ve ardından bir gün boyunca hemen bu karışımı sabah hazırlıyorsunuz ve ardından bir gün boyunca bu karışımımızı içiyorsunuz. Gün içerisinde zaten çok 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 az yemek yedirecektir bu karışım ve sabah içtiğiniz filtre kahve. Sizler sadece bu on beş gün diliminde fazlasıyla hamur işi tüketimine ara vermelisiniz. Hamur işi sizlerin kilo vermenizi önleyecektir ve bunun yanı sıra kilo ver-, vermenizi önlediği gibi sizlerin vücudunuzun inanılmaz derecede ödem toplamasını sağlayacaktır. Bunların olmaması için sizler dikkatli bir şekilde beslenmelisiniz ve bu tarifi uygulamalısınız. Kilo verişi ilk başta çok hızlı gidecek ve sonrasında yavaşlayacaktır. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Lütfen yemeklerin zararlısını ve zararsızını öncelikle araştırın ve ona göre kullanmaya özen gösterin. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Denerseniz yorum bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.